Herkese selam. Mükemmel bir cumartesi günden herkese merhaba. Videonun başında da gördüğünüz gibi bugün Yiğit'in motorunu almaya gidiyorum. <laughs> S R dört yüz elliyi alacağız bugün. Tabii Yiğit motorsuz olduğu için şu anda onu ben götürüyorum motor almaya. Ve benim de benzinim yok. Hadi bakalım. Benzinliğe kadar umarım götürür beni ya. Yiğit zaten bana yakın bir yerde oturuyor. O yüzden çok sıkıntı değil ama yolda kalmam inşallah. Yiğit'e o kadar dedim. Çil alma, sıkıntı yaşarsın, şunu yaparsın, bunu yaparsın. Dominar dört yüz bakıyordu. Gitti bir anda S R dört yüz elli aldı. <laughs> Tabii Dominar dört yüzü alma diye yalvardım resmen. Orası ayrı bir olay ama. Buna şükür en azından Dominar dört yüz almadı. Allah şükürler olsun. Dominar dört yüz alsaydı eğer bir süre görüşmeyecektim Yiğit'le. <laughs> E, kamera açımı falan hiçbir şey ayarlamadım. Normalde dikey çekim yapıyorum uzun zamandır. Yatay çekim bayağıdır yapmıyordum. Umarım açı güzeldir. En azından durduğumuzda açıyı düzeltirim. Bir kontrol ederim. Motorun birkaç problemi var. Zaten daha önceki videoda görmüşsünüzdür. Bu problemleri de aşama aşama çözeceğiz. Tabii ben bir tanesini çözdüm ama onun videosunu çekemedim. O <laughs> biraz benim eşekliğim oldu. Ama diğerlerini halledeceğiz. Bu arada bu videoyu çekerken hala motoru tanıttığım bir videom kanalda yok. İnşallah üşenmezsem motorumu tanıttığım bir video çekeceğim. Allah'ım bu koku ne? Benzinlik hemen şurada. Geldik ya, değil mi? D C'cim. Abi yol kapalı. Allah da kahretsin. Bu yol kapalı. Benzin alamayacağım buradan. Ne yapacağız? En yakın benzinlik nerede onu da bilmiyorum. Bir tık nane yemiş olabiliriz. Aha motor tekledi. Allah'ım yapma. En yakın benzinlik buradan dümdüz gittiğimde bir tane Opet benzinliği var. Ama o da bir dört kilometre falan uzakta şu an. Götürür ya, neyse. Ya ben de R C'ye artçı almaktan nefret ediyorum. Yani manitam hariç artçı almam arkadaşlar. Bugün maalesef Yiğit'i alacağım. Buna mecburum. Ne yazık ki mecburum. Ya moruk herif bir doksan beş yüz elli kilo. Ben şimdi onu çocuğu nasıl götüreceğim? Hadi bakalım bir de buradan yak. Geçelim geçelim geçelim. Geçtik geçtik geçtik. Vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Şimdi bugün uzun bir video olacak. O yüzden e, kameramı kapatayım. Yolda kalırsam zaten kamerayı tekrar açarım. Ama yolda kalmam. Zan sanmıyorum. Şurası Opet benzinliği yani.
A few moments later.
Evet. Benzinliğe ulaştım. Sağ salim. Allah'a şükürler olsun ki. Fulleyeceğiz. Evet, benzinimizi aldık. iki yüz altmış liralık benzin aldık. Yiğit sırf masrafsın ya. Buyurun. Sağ olun. Kolay gelsin. Bakalım kaç litre almışız? yedi litre almışız ya. İçinde daha iki litre daha varmış. Demek ki ben kendim teklettirdim motoru. <laughs> Evet, şimdi hemen Yiğit'in yanına uçayım. Kamerayı orada açarım.
A few minutes later.
Evet abi, Yiğit'i aldım. S R dört yüz elliye gidiyoruz. Bu da tam Maltepe'deymiş. Oha yani. Sarfi zarar ya bildiğin. Sarfi zarar. Çok yukarıdasın ya. Ya R C öyledir kardeşim, aklını alır. Kapatayım kamerayı. Oraya varınca açarız. Gidelim bakalım S R beyefendiye.
Twenty minutes later.
Şeye doğru geldik. Alacağımız yere doğru. Ne tarafta kalıyor? Düz mü?
Düz düz. Gazi'nin hafiften sağa döneceğiz.
Tamam. Sağ diyor bana.
Yok yok düz.
Bak inersin sonra, bak yürürsün. <laughs>
Lan sağa.
Atla bakalım. O motor bir yükseldi ya indikten sonra. Şimdi motoru bir çıkartalım bakalım. Ha, çıkartmamışlar. Çıkartalım.
One eternity later.
Dizmişler böyle bunları. Küfürleri. Ve bunların bir tanesi almaya geldik işte. Bizim alacağımız şunlardan. Şöyle bir S R dört yüz elli. Beyazını almış Yiğit. Çok saçma bir şekilde stickersız geliyormuş arkadaşlar motor. Stickerlarını kendiniz yapıştırmanız gerekiyor. Ya da reklamcıya gidip yapıştırmanız gerekiyor. Burada yapıştırma işlemi yapmıyorlar. Çok saçma geldi bana şahsen. Yapmışken tam olsun bence. Yani böyle bir teslim bence olmamalı. Orada siyah da var. Siyah da aynı şekilde, beyaz da aynı şekilde. S R'larda öyle bir şey, ya daha doğrusu iki yüz ellilerde öyle bir şey yok sanırım. Gayet stickerlı ama dört yüz ellide yok.
One hour later.
Evet, S R dört yüz elliyi çıkardık. Ama arkamda kaldı. <laughs> Ya Yiğit. Arkadaşlar motorun oturma pozisyonuna bayıldım ya. Yani böyle bir bakmak için bir oturdum motora. Oturuş pozisyonu çok güzel. Benim motordan kat kat daha iyi. Benim motor çok rahatsız ediyor. Yüksek sele olduğu için onun selesi alçak. Motorda gömülüyorsunuz. Daha güzel bir vibe var. Şey hissi var. altı yüz elli M T, dört yüz elli S R, R C iki yüz elli. Motor güzel gözüküyor arkadaşlar arkadan. Şöyle e, servis kısmı, ya satış kısmı daha doğrusu kötüydü. Çok beklettiler bizi. Öğlen gel demişler normalde ama gelmemize rağmen beklettiler bayağı bir. Ama Çin malı motor sonuçta. Çok da eleştirmiyorum o kısmını. Onun dışında güzel. Oturuş pozisyonu falan çok tatlı motorun. Yiğit kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Ya Yiğit motora biraz sert diyor. E tabi yeni çıktı motor. Alışacak biraz. Parçaları alışacak. Rodajı yapılacak. Alışır. Motor güzel. Tabi bunu kullanan daha iyi bilir. Yiğit'e de bir kanal açacağız ya inşallah. Yiğit'e de bir kamera almak lazım. Kardeşim dört yüz elli S R videosu çek. Piyasada düzgün video çeken yok. Yiğit nasıl?
Kanka çok fena ya. Bir, bir dene kanka, bir dene, boş ver bunu.
<laughs> Oturuş pozisyonuna alıştın mı hemen?
Oturuş pozisyonu çok bok gibi kanka. R S'le alakası yok.
Tabii canım, R S'le alakası olmaz zaten. Benimkinden, benimkine hallice bu arada, yakın bana. Ama selesi daha alçak olduğu için daha güzel pozisyonum var.
Ya şu çok kötü ya.
Ciddi misin ya?
Çok toplanacak kanka.
Benimkinden çok daha iyi hissettiriyor senin sele falan.
Yok yok, şu çok deforme oluyor.
Ha anladım. Aynen. Daha şimdiden olmuş bile. Şuna baksana.
Aynen.
Kat yapmış. O nasıl plastik yanı kokusu var.
Aa.
<laughs>
R S'te bu kadar olmadı lan.
Şey nasıl?
Ne?
Ekranı falan. Kullanımı kolay mı yani?
Ha.
Süper. Şuradan attık mı kendimize? <laughs> Yiğit gene bildiğimiz gibi. <laughs> <laughs> Yalnız kask çok iyi ya. Takım artık uydu. R S iki yüzden sonra bu uydu abi. Evet, günlük vlog'dan bu kadardı arkadaşlar. S R dört yüz elliyi aldık. Şimdi arkadaşlar S R dört yüz elli aldığı için Yiğit, ben de mecburen R C üç doksana geçeceğim. Yoksa ben öyle hani iki üç boy fark yiyemem. Biliyorsunuz yine iki gün sonra R C sattıran video diye atarım. Yaşanmaması için mecbur bir üç doksan alacağız. Yapacak bir şey yok. Belki ben de S R dört yüz elli geçerim. Hiç belli olmaz. Hayat ne gösterecek, ne olacak, ne bitecek. Motoru beğendim. Görünüş olarak, kalite olarak, parça kalitesi olarak güzel. Tek eksiği bize satan firmayla alakalı. Yani gittiğimiz yerle alakalı bir sıkıntı. Onun haricinde hani marka bazında bir şey değil. C F Moto bazında bir şey değil. Oradaki arkadaşlar ilgisizlerdi. Motor camiasında çok var. Özellikle böyle orta segment markalarda satın alma yaptığınız zaman ilgisizlikler, uğraşmamalar falan çok yaşanıyor. İleride bir video daha çekeriz. Kullanıcı yorumuyla alakalı S R dört yüz ellinin. Yiğit'in bir ağzını yoklarız. Memnun mu değil mi? Ne şikayetleri var falan vesaire. Bu arada rodaj bakımı hakkında da şunu söyleyebilirim. beş yüze kadar altı bin beş yüz devri geçmeyecek mi? altı bin devri mi ne geçmeyecek? Öyle bir şey. beş yüzden sonra e, bir de binde bakımı var. E, beş yüzden sonraki bin kilometreye kadar da sekiz bin devri geçmemesi gerekiyor. Enteresan bir rodaj sistemi. Ben daha önce şahit olmamıştım. Vardır bir bildikleri. Onun dışında biraz yaklaşalım bak Yiğit'e. Stickerlar üzerine gelmedi. Stickerların üzerine gelmemesi büyük saçmalık. Büyük saçmalık. Stickerlar yok motorda. Onu ya bir reklamcı yaptıracaksınız, ısıtarak yapacaklar. Ya da siz kendi çabalarınızla yapacaksınız. Ne kadar olacak orası ayrı. Evet, bu şekilde. <laughs> Apache herif ya. Yiğit, alacağım şimdi altıma seni ha. Video bu şekildeydi. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. dört yüz elli S R'la video gelsin istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi ileride zaten bir kullanıcı yorumu videosu, kullanıcı deneyimi videosu gelecek. Kendinize cici bakın, artık kapatayım, ellinci kez söylüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.